Günümüzden yüzyıllar önce yaşamış olmasına rağmen Nostradamus, kendisine bütünüyle yabancı bir dünyayı nasıl kavrasın, nasıl tanımlasın ve onlara uygun adları nereden bulsun? Bu soruların sahibi şifre çözücü Peter McHoll, bütün bu engelleri kavramaya yönelik karmaşık bir ruh haline rağmen ünlü kahinin bu işi inanılmayacak bir başarıyla kazandığını söylüyor. Aynı zamanda McHoll'e göre bu başarı oldukça şaşırtıcı ve kehanetler daha yakından ve derinlemesine incelendikçe hayret verici, hatta ürkütücü olmakta. McHoll'ün de dediği gibi Nostradamus açıklayamayacağı birçok şey gördü. İki şehrin girişinde ve içinde daha önce görülmemiş iki hastalık olacak. Demir hariç hastalığın yol açtığı açlıktan en sonunda büyük edebi tanrıya yardım için yalvaracaklar. Lorie'ye göre Nostradamus etkisi çok daha büyük olacak ve A B D'yi sarsacak bir salgından söz ediyor. Bunlar H I V virüsü, depresyon, uyuşturucu bağımlılığı, yoksulluk, deli dana, cehalet ve önyargı gibi salgın hastalıklardan. Nostradamus çevre felaketlerine ilişkin kehanetlerinde güneş ve ayın bir bulutla örtüleceğini ve dünyanın karanlık içinde kalacağını öne sürüyor. Tüm zamanların en tanınmış kahini Nostradamus'un deprem, sel ve diğer doğal felaketlerle ilgili kehanetleri olduğu da bilinmekte. Kehanetlerin şifrelerini okuyan uzmanlardan Francis Peter, küresel ısınmaya ve kahinin birinci cilt on yedinci dörtlüğüne dikkat çekiyor. kırk yıl boyunca hiç gökkuşağı görülmeyecek. Sonra kırk yıl boyunca her gün görülecek. Kurak topraklar daha da kuraklaşacak, ardından dev su baskınları gelecek. Nostradamus kendine iyi geceler diyen papaza sabah öleceğim cevabını verdi. Mezarının da hangi tarihte açılacağını bilmesi herkesi şaşırttı. Gut romatizması ve su toplaması nedeniyle durumu ağırlaşan Nostradamus, bir Haziran bin beş yüz altmış altı gecesi kendisine iyi geceler diyen bir papaza şu cevabı verir. Bu son gecem, sabaha ölmüş olacağım. Cordeliers Kilisesi duvarına dikey olarak gömülen Nostradamus'un hikayesi bununla da bitmedi. John Hugh'un The New Revelations isimli eserine göre Nostradamus'un mezarı bin yedi yüzde yerinin değiştirilmesi amacıyla açılıp kilisede başka bir yere taşındı. bin beş yüz altmış altı yılında ölen Nostradamus'un üzerinde mezarın açıldığı tarihi olan bin yedi yüz yazılı bir madalyon bulundu. Kendi mezarının açılacağını öngören kahin bu olaydan doksan bir yıl sonra yaşanacaklar hakkında bir dörtlük yazdı. Kim ki bulduğunda mezarı açacak ve kim ki açtığı bu mezarı hemen kapamayacak, lanet onu bulacak ve kimse nedenini bilmeyecek. Tıpkı bu dörtlükteki gibi Fransız İhtilali sonrası bin yedi yüz doksan bir yılında sarhoş Fransız askerleri Nostradamus'un mezarını açtılar. Hikayeye göre bu askerler daha sonra Marsilya'daki üslerine geri dönerken kral taraftarları tarafından pusuya düşürülüp vahşice öldürüldüler. Güney Asya'dan sonra Türkiye'de deprem olacak. İngiliz uzmanlar Nostradamus'un Yüzyıllar adlı kitabının üçüncü cildini şöyle yorumluyor. Endonezya depremleri sonrası Yunanistan ve Türkiye'de karışıklıklar olacak. Fransız uzman Forbes ise karşı. O ciltteki kehanet Gölcük depremiydi. Yeni deprem yok. Nostradamus'un haber verdiği depremin bin dokuz yüz doksan dokuzda olduğunu iddia edenlerin yanı sıra kimilerine göre büyük bir deprem daha bekleniyor. Astrolojiden faydalanarak kehanetlerinde kesin zamanlama verileri kullanan ilk kahin Nostradamus'tur. Öngörülerinde Türkiye'ye de yer ayırıyor. Fransız şifre çözücü Jean Charles de Fort Brunet'e göre Türkiye ilk olarak ikinci cildin ikinci dörtlüğünde geçiyor. Atina ile savaş olacak. Geceler boyunca yeryüzü sallanacak. Sonraki baharda iki kez daha olacak. Korint ve Efes denizde boğulacak. Fort Brunet'un ismini vermediği bir ülke iki deniz, bize göre Ege ve Karadeniz arasından geçerek Yunanistan ve Türkiye'ye karşı yola çıkacak. Ardından iki ülke askeri savaşa girecek. Türkiye ile ilgili ikinci kehanet üçüncü cildin üçüncü dörtlüğünde geçiyor. Mars, Merkür ve Ay bir araya gelecek. Güneyde korkunç bir kuraklık görülecek. Asya'nın dibindeki topraklar sarsılacak. Korint ve Efes'te karışıklıklar olacak. Nostradamus'a göre üçüncü Dünya Savaşı iki bin yetmiş altıda meydana geliyor. Bir kısım şifre çözücüler üçüncü Dünya Savaşı'nın tarihi için bin dokuz yüz seksen yediyi gösterirken McHoll, Nostradamus'un ne kadar süreceği belli olmayan bu savaşın tarihini iki bin yetmiş altı olarak gördüğünü iddia ediyor. Fransız kahin, Büyük Kaos dönemi dediği dördüncü Dünya Savaşı'nın tarihini de belirliyor. iki bin yüz altı.